TOKİ'den ev almak caizdir. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Zira TOKİ ikili satım yapar. Ya vadesi belli ve ödeme taksitleri belli olan bir satıştır ki bunda herhangi bir sıkıntı yoktur. Yılda iki kez tefe tüfe veyahut da memur artışlarına bağlı olarak bir satış yapar. Burada sanki fiyatta bir belirsizlik var gibi görünse bile bu belirsizlik tarafları kavgaya, tarafları birbirlerine niza etmeye götürmeyecek kadar hafif ve basit bir e, belirsizliktir. Çok olsa bu belirsizlik akdi fasit hale getirir. Ancak taksitler ödendiği vakitte, son taksit ödendiğinde belirsizlik ortadan kalktığı için akit doğrudan sahih hale dönüşür. Sahih hale dönüşünce de ortadaki problem kalkmış olur. Bu nedenle kardeşlerimizin TOKİ'den gerek taksitli, e, gerekse bu ikinci metot dediğimiz, yani tefe ve tüfeğe veya memur zammına endekslenmiş olan şekli, ikinci şekliyle ev almalarında herhangi bir sakınca yoktur.